Şimdi sorumuza baktığımız zaman her bir dönüşte 7 dilimlik yer değiştiriyor. Her bir dönmede. Bu kaç defa dönmüş? Art arda 145 defa döndürülmüş. Peki kaç defa yer değiştirmiş? Şimdi kaç tane yer değiştirdiğini bulmamız için bizim gidip 145'i 7 ile çarpmamız lazım, değil mi? Çünkü her bir döndürmede 7 dilim gidiyorsa 145 döndürmede kaç tane gider? 7 kere 5'ten 35, elde var 3. 28 3 daha 31, elde var 3. 7 kere 1 7, 3 daha 10. Demek ki bu tam 1015 defa yer değiştirmiş. Peki 1015 defa yer değiştirmiş. Burada bir bütün, yani bir tam dönme kaç defada oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.sinde tekrardan başa dönüyor. O zaman bizim gidip 1015'i 8'e bölmemiz lazım ve kalanına bakmamız lazım. Bölelim. 10'da 8 bir kere, 1 kere 8 8, ne kaldı? 2 kaldı. 21. 2 kere 8 16. Ne kaldı? 5. 5'i indirdik. 7 kere 8 56 olmuyor. 6 kere 8 48. Ne kaldı? 7. Demek ki bütün bu dönmelerin sonucunda hep dönüyor, tekrar buzdolabı, dönüyor, tekrar buzdolabı, dönüyor, tekrar buzdolabı. Hep buzdolabı olduktan sonra artık sonuncusunda 7 dilim ilerlemesi lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yedincisi de bize tableti verdiği için bu tablette kalır diyebiliriz.